Geri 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 deniyor. Frenler taşınıyor. Ama disk yaptığımız zaman, bastığımız zaman önünü kaldırıyor. Çok iyi bir uygulama yapmışlar. İyi bir fren. Dikkatimi çeken bir yeri var mı? Doğal köy ayranı. Kapalı ayran sevmiyorum. Arkadaşım et falan yapıyor. Ben de ondan özellikle inek ayranı istiyorum. İnek ayranı güzel oluyor. Ekmek arası yaptırdık. Bir bütün ekmek arası yiyeceğiz işte. İçindekiler bunlar. Benim için daha aşırı biber kasmasını istiyorum. Bunlar normal yiyorlar. Afiyet olsun beyler. Fena tutuyor ha. Hiç iyi uğraşmana gerek yok. <laughs> Güzel tamam lan. Yeter yeter. Fatih koş. Geri dene, geri geri. Öbür tarafa çevir.
Tamam yetiyor. Tamam, süper. Nasıl buldun?
Mükemmel buldum.
Ha, denemediğin için bilmiyordun değil mi bu kadar iyi olduğunu?
Harika. Yani bu kadar olacağını tahmin edemiyordum.
Ya <laughs> helal olsun yapan adam.
Direksiyon kullanmaya gerek yok.
Güzel bak değil mi?
Yani
Çok dönme, o çok dönmüşsün lan. İyi olmuş, hayırlı olsun. Evet değerli arkadaşlar, Fiat 640 rampaya koyduk. Kovanlara yağ girecek, o yüzden bir süre bekleyecek. Sahibine denettirdik, eski çember frenlerinden alışmış yani. Geri geri frene bastı, kafa etti kafası. Biraz daha sıkı dursaydı iyiydi. Neyse, frenleri çok beğendi. Orada bir fren varmış, lafı vardı. Videoları izliyor ama bu kadar tutacağını tahmin etmemişti. Neyse, sahibine hayırlı olsun. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.